Çoktan patladı balon.
Satılıklarla alakalı da inanılmaz bir durgunluk var. Bunun sebepleri var. E, tabii bunun bir tanesi e, fiyatların çok yükselmiş olması. İkincisi krediye ulaşım zorlaştı. E, ve e, banka faizleri çok yüksek. İnsanlar ev almakla alakalı şu anda çok kararsızlar.
Emlak söylüyor ama yalan söylüyorlar. Bir git bir ev kirala bakayım ne istiyorlar.
Ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Ben ev sahibi.
İyi, çok şükür. Var mı kiracınız?
Kiracım yok. Sadece bir ev zamanında almışık yani başka yok.
Onu kurtardık diyorsunuz.
Onu kurtardım.
Ev kiralarındaki balon patladı mı patlamadı mı? Konut satışları neden durma noktasına geldi?
Yüksek ev kiralarında oluşturulan balon patladı. Peki emlak piyasasında son durum ne? İşte o sorunun yanıtı.
Aslında her şey pandemiyle başladı ve küresel kriz emlak piyasasını adeta allak bullak etti.
Konut satışları ise durma noktasına geldi. Çünkü faiz oranları oldukça yüksek.
Bölgesel faktörler de elbette cabası. Üstüne üstlük insansız ev sahipleri ise işin tuzu biberi oldu.
Ben ev sahibiyim diye kalkıp iki bin liradan on bin liraya çıkaranları duyuyoruz.
Hal böyle olunca ev sahibi ve kiracılar arasında cinayetlere varan olaylar yaşandı. Karşılıklı husumet zaman zaman da sokağa taştı, kavgalar ardı ardına ekranlara yansıdı. Neyse ki konut piyasasında yaşanan zikzaklar en nihayetinde durulma evresine girdi. Kiralar bir nebze de olsa düştü.
E, öncesinde dediğiniz gibi yani bundan beş altı ay önce enflasyonun çok yüksek olduğu zamanlarda yaklaşık her ay yüzde beş, yüzde on civarında kira artışı vardı. Her ay, ama her ay artar mı? Artıyordu. İşte on iki bin, on üç bin, on dört bin, on beş bin. üç ay öncesinde bu artış durdu. Ee, son bir ayda da yaklaşık bir buçuk, iki ayda diyelim e, yavaş yavaş gerilemeye başladı. Örneğin e, Ağustos ayında verdiğim on beş bin liralık bir dairenin kirası bugün on dört bin, hatta on üç bin beş yüz lira civarında. Yani yüzde on civarında geri geldi diyebiliriz.
Emlakçı Şadi Kale yılbaşına dek düşüşün devam edeceğine dikkat çekti ve ev kirasına olan talebin azaldığını ifade etti.
E, şu anda fiyatlar ufak ufak geri gelmeye başladı. Biraz daha geri geleceği kanaatindeyim. Yani yılbaşına kadar yüzde beş, yüzde on daha düşer sanıyorum. Ondan sonrasını bilemiyorum tabii.
Bu talepte bir azalma, çoğalma veya bir genel olarak memnuniyet var mı?
Özellikle kiralık evlerdeki talep azaldı. Yani şu an e, eskisi kadar e, talep yok ve şu an elimizde bir hayli kiralık daire var. Geçtiğimiz beş altı ay öncesinde kiralık daire hiç yoktu. Bir tane daire geliyordu, gelmeden veriyorduk. Ama şimdi elimizde dört beş tane kiralık var. Arayan soran yok.
Konut satışları ise durma noktasına geldi. Şadi Kale faiz oranlarındaki yüksekliğe dikkat çekti.